Merhaba hanımlar, Peri Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eriş Pembe. Güneş yelek çalışmamızda ikinci bölümdeyiz. Birinci bölümde roba kısmında yakasını başlamayı ve bu robadaki modelleri tarif ettim. En son bu roba kısmındaki artmalarımızı yapıp kalan bölümünü ikinci bölümde tarif edeceğimi söyledim. Biraz da hırka yapmak isteyenleri bu haroşa kısma geçmeden bıraktım ki hırka yapmak isteyenler devam edebilsin diye. Yelek olarak tamamladım ben. Yeleğimin bu bölümünde beden ve kol ayrımlarını yapacağız. Beden kısmındaki düz örgüyü örüp daha sonra bedenin sonunda bu model uygulayacağız. İki tane ve tamamlayacağız. Yeleğim bitince tüm e, bu ön bantlarda ve alt kısımda yakasında zincirli yengeç bacağı tığ işi kullandım. Kol kısmına da uyguladım. Bunu yapmak isterseniz ayrıca kanalımda tarif videosu var. Yeleğimin büyüklüğü iki yaşa göre üç numaralı misinalı şişle çalıştık. altı tane düğme kullandık ve iki tane iki yüz elli metrelik ipten bu kadar ipimiz kaldı. Hep birlikte ikinci bölüme başlayıp örgümüzü tamamlayalım. Kolay gelsin hepinize. Kanalıma abone olmayı ve bana e, yorum, beğeni yapmayı unutmayın hanımlar. Teşekkür ediyorum şimdiden. Yeleğimizde ikinci bölümdeyiz. Birinci bölümde roba kısmında bu kadar sıralarımızı ördük. Üç kez model uyguladık. En son artmamızı dört ilmek ör bir dola şeklinde yaptık ve şişimizde şimdi iki yüz altmış iki ilmeğimiz var. iki yüz altmış iki ilmeği dört diş haroşa olana kadar öreceğiz. Artırmalarımız tamam. dört diş haroşayı ördükten sonra ayrımı yapıp beden kısmına geçeceğiz. Tüm ilmeklerimi iki yönden de düz örerek haroşa örgüye dönüyorum. Sıralarımı tamamladığım zaman tarife devam edeceğim. Bu sırada bu gizli artma eklemiştik bir önceki sırada. Gizli artmaları bu sırada yine açık olmayacak şekilde, gizli olacak şekilde örüyoruz.
Yeleğimizin robasında bu dört diş haroşa sıraları tamamladım. Şimdi kol kesimi yapacağız. Kol kesimini yapıp beden kısmında örmeye başlayacağız. Robamızda iki yüz altmış iki ilmek var. Önleri kırk ilmek, kolu elli dört ilmek, arkası yetmiş dört ilmek. Tekrar ikinci kol elli dört ilmek ve diğer ön kırk ilmek. İlmeklerimizi bir tığ yardımıyla keseceğiz. kırk ilmeği düz örüyorum bu kısma kadar. Bu yedi ilmeğimi farklı öreceğim. Dolayıp örüyorum. Şişimin, ipimin altından şişimi doluyorum. iki, dört, yedi tane olunca diğer ilmeklerimi normal örüyorum. Beden kısmı düz örgü olacak. Yeterli uzunluğa geldiğinde tekrar bu modellerimizden uygulayacağız. iki veya üç tane. Az bir ilmeğim kaldı. Ayracımın olduğu ilmeğe geldim. kırk ilmek ördüm. Kol kısmında elli, elli dört ilmeğim var. elli dört ilmeği bir tığ yardımıyla ilmeklerimi kesip kapatacağım. Bu kısımdan ilmek takıyorum. Kesimin düzgün olması için ve ilmeklerimi tığla düz örerek kapatıyorum. elli dört ilmeğimizin hepsini kapatıyoruz. Yeşil ayracıma kadar ilmeklerimi kesiyorum. iki ilmeğim kaldı. Kol kısmından elli dört ilmekten ikisini de kapatıyorum ve bu tığımda kalan ilmeği arka kısımda yetmiş dört ilmeğimiz var. Bu ilmeği de ekliyorum ve yetmiş beş ilmeğimiz oldu.
yetmiş beş ilmeği düz öreceğim. Bu şekilde diğer kola kadar ilmeklerimi yetmiş dört ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane de eklendi, yetmiş beş ilmek. üç ilmeğim kaldı. Arka kısmın ilmeklerinde ördüm ve ayracıma geldim. Çıkarıyorum ayracımı. İkinci kolumuz yine elli dört ilmek. Bu ilmeklerimizi de kapatacağız. Bu kısımdan yine ilmek takıyorum. Arkanı, arka kısımdaki ilmeklerin son ilmeğinin altından tığıma bir ilmek aldım. Ve kolun ilmeklerini düz örerek kapatıyorum. Ön kısımdaki kırk ilmek kalana kadar, ayracıma kadar ilmeklerimi kapatacağım. iki ilmeğim kaldı. iki ilmeğimi de kesip elli dört ilmeğimi tamamladım. Tığımda kalan ilmeği ön kısmın ilmeklerine ilave ediyorum ve bu kısımda da kırk bir ilmeğimiz oldu. Diğer önde bir tane gizli artma yapacağız. Bu kısımda eşitleyeceğiz. Kol altında da ters yüzden sadece ikişer ilmek atacağım açık şekilde. Sıramı tamamlayıp kol altında ilmeklerimizi atarak tarife devam edeceğim. Kol altına iki ilmeğim kaldı. İkisini de örüyorum. yedi ilmeği düz örüp kalan ilmeklerimi ters ördüm. Bedende düz bir örgü yapacağız. Kol altına bir, iki tane ilmek attım ve yeleğin arka kısımdaki ilmeklerini ters örerek devam ediyorum. Bir de bu kısımda sekiz ilmeği iki, üç bu kısımdan, üç arka kısımdan, üç de ön kısımdan ve fazla, e, açık artma yaptığım iki ilmeği dört diş haroşa öreceğim arkadaşlar. Bu sekiz ilmeği dört diş haroşa örüyoruz. Diğer yüzden ve bu yüzden düz örerek haroşa örgü yapacağız ve muntazam olması için kol altında böyle bir işlem yapacağız.
Diğer kol altına kadar ilmeklerimi örüp buradaki artmayı ve öndeki gizli artmayı tarif edeceğim. İkinci kol altındayız. Arka kısmın ilmeklerini örüyorum ve tamamladım. Yine bir, iki tane artma ekliyorum. Ön kısmın ilmeklerinden bir tane ördüm, bir tane daha ördüm ve ikinci ilmeğin hemen altından buradan ilmek takıp bir tane gizli artma ekledim. Diğer ön kesme için yaptığımız, aldığımız ilmeği eklediğimizde kırk bir ilmek olmuştu. Bu önde şimdi kırk bir ilmek oldu, eşitledik. İlik yerlerini unutmuyoruz. Kol altında da sekiz ilmeği dört diş haraşo örüyoruz. Örgümde sıralarımı biraz ilerletip tarife devam edeceğim. Sıralarımda ilerledim biraz. Koltuk altına dört diş haroşa yaptım. sekiz ilmekten oluşan iki kol altına da. Şişimizde yüz altmış bir ilmeğimiz var. yüz altmış bir ilmeği model sırasına gelene kadar, yeterli uzunluğa gelene kadar düz örgüyü devam edip öreceğiz. Yeterli uzunluğa geldiğinde sıra ve santim olarak uzunluğunu verip daha sonra model kurmaya geçeceğiz. Yeleğimizde düz örgü olan kısmı bitirdik. Santim olarak vereceğim bu kısımda. Bu haroşa kısımdan ölçtüğüm zaman on beş santim örgü ördük. on beş santim örgü örünce roba kısmındaki gibi modelli bir kısım öreceğiz. Modelimizden iki tane uygulayacağız. Ve burada modelimin robadaki gibi yerleşmesi için iki ilmek eksiğim var. Bu iki ilmek eksiğimi bandı ördükten sonra bir tanesini bu bandımın yanında, diğer ilmeği de diğer bant yönünde yapacağım. İki ilmek artma ekleyeceğim. İkinci ipimi bağladım bu arada. Bu ipleri de düz örgüde bant kısmında bağlıyorum. Daha çabuk, daha güzel gizlemek için bu kısımlarda, düz kısımda belli ediyor kendini. Bir de ikinci yumağımdan birazcık ip sarıp e, hazırladım. Sarı rengi örmeye başladığımda bu kısımda bu ipi bağlayacağız.
Bandımı ördüm. iki, dört, yedi ilmek. Bandımı ördükten sonra bir ilmek daha örüyorum ve hemen buradan bir önceki sıradaki ipten takıp bir tane artma ekliyorum. Ve başka artma yok, sadece iki ilmek lazım bize modelimizin düzgün yerleşmesi için. Diğer banda kadar tüm ilmeklerimi ters örüp bir tane de bu kısımda artma ekleyeceğim ve ters yüzden modelimizin dolayarak yaptığımız sırasını tamamlayıp tarife devam edeceğim. Düz yüzden ters sıramı tamamladım. Diğer yüzden ilmeklerimi dolayıp ördüm. İlmeklerim denk geldi. Bu sıramızı dikkatli örüyoruz. Ördükten sonra tüm sıra boyunca kontrol ediyoruz. Bu doladığımız ilmeklerin arasında bir ilmek, iki ilmek, bir ilmek, iki ilmek olmasına. Ve şimdi bandı öreceğiz ve sarı renkli ipimi bağlayacağım. iki, dört, yedi ilmek ördüm. yedi ilmekten sonra sarı renkli ipimi bağlıyorum. Beyaz renkli ipimi bırakıyorum. yedi ilmek var şişimde. İlk ilmeğimi açıyorum ve örmeden şişime alıyorum. Devamındaki iki ilmeği düz örüyorum. Sıralarım model kısmında tarif ettiğim gibi. Onun için fazla çekmeyeceğim. Tekrar beyaz ilmeği açarak şişime aldım. Bir ilmeğe üç ilmek dolayıp üç ilmek ördüm. Tekrar açıyorum ilmeğimi. iki ilmek düz örüyorum. Sarı ipimle devamındaki ilmeği açıp örmeden şişime alıyorum. Yine bir ilmeğim geldi ve üç ilmek doluyorum. Sırama bu şekilde devam edeceğim. Model sıralarımı tamamlayıp iki modelin arasında altı sıra örgü öreceğiz. Bu modeli tamamladıktan sonra sıra o altı sırayı da örüp tarife devam edeceğim.
Yeleğimizin beden kısmında örmeye devam ediyoruz. Bir tane model ördüm, tamamladım. Renkli çarpılar modeli ve modelimi bitirince altı sıra düz örgü ördüm. Düz yüzden düz, ters yüzden ters altı sıra örgü olacak iki modelin arasında. altı sıradan sonra düz yüzden ters sıramı örüp tüm ilmeklerimi ters örerek diğer yönden de dolayacağım ilmekleri yaptım bu çaprazlar için. Şimdi sarı ipimizi alıp yine bandımızı ördükten sonra iki, dört, yedi tane birinci ilmeği örmeden açıp alıyoruz. Devamındaki iki ilmeği sarı ipimle örüyorum. iki ilmek düz ördüm. Devamındaki ilmeği açıp yine aynı şekilde modelimi kurmaya devam ediyorum. Model sıralarını tamamladıktan sonra dört sıra düz örgü öreceğiz. Bu modeli tamamlıyoruz ve dört sıra düz örgü örüyoruz. Yeleğimin beden kısmında ikinci modeli de tamamladım. Şimdi düz sıralarımızı öreceğiz. Bitmeden önceki haroşa sıralardan önce üç sıra düz örgü öreceğiz. Haroşayı önden örenler, yani ters ilmekle haroşa örenler dört sıra örecek. Bandımı örüyorum. iki, dört, yedi tane. Devamında artık ilmeklerimi düz örüyorum. Düz yüzden düz, ters yüzden ters üç sıra örgümüz var. üç sırayı tamamlayınca ters yüzden haroşa örgüye döneceğiz. üç sırayı tamamlayıp tarife devam edeceğim. üç sıramızı da tamamladım. üç sıra düz örgümüz var haroşa sıramızdan sonra. Ve şimdi tüm ilmeklerimi iki yönden de düz örerek dört diş haroşa öreceğim. Haroşa alışıma geçiyorum. Haroşaları bu şekilde alıyorum. Belki neden değiştirdiğimi merak ediyorsunuz ama haroşaları bu şekilde aldığım zaman ya da ters ördüğüm zaman örgümün düz yüzüyle haroşa bantlarım aynı yükseklikte. Onun için bu şekilde örüyorum. Ters ördüğüm zaman takipçilerimle sıralarım ayrı düştüğü için bu şekilde bir alış buldum kendime.
Denemek isteyenler için ilmeğin bu yönünden takıyorum şişimi. Altından dolayıp alıyorum ipimi. dört diş haroşayı tamamlayıp ilmeklerimi kapatacağım. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. dört diş haroşa bandımı örüp ilmeklerimi kapattım. İlmeklerimi kapat-, kapattıktan sonra ipimi koparmadan e, kanalımda videosu var bu işin. Zincirli yengeç bacağı uyguladım. Tüm yeleğimin bu etek kısmına, ön bantlarına, yakasına ve kollarına da aynı şekilde aynı işi uygulayıp tamamladım. Düğmelerini dikmiştim. altı tane düğme kullandık. Yeleğimin uzunluğu da otuz altı santim, yüksekliği var. Tamamen bu boyu otuz altı santim. Beden genişliği yirmi altı santim. Bu kısımda roba kısmındaki yüksekliği on üç santim ve kol altından uzunluğu yirmi üç santim. iki yaşa uygun bir yelek oldu. iki yumak beyaz ipten bu kadar beyaz ipimiz kaldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Kolay gelsin hepinize.